Ben seninle işim olmaz. Bir de var ya, bir de var utanmadan dükkana girin. Utanmadan dükkanın içine girin. Abi değil mi? Yakışır mı sana?
Yani biraz saç, biraz biraz abes kaçıyor Mehmet abi değil mi? Doğru söylüyorsun.
Karım.
Sen haklısın.
Nasıl?
Sen haklısın diyorum.
İşte sen para istemiyor musun?
İstemiyor. Yok Mehmet abinin kimsenin para ihtiyacı yok.
Bir de bir de var ya, bir de, bir de var ya utanmadan dükkana. Ayıp denen bir şey var ya.
He.
Buranın ringon ahırı mı buraya?
He.
Ya peki para istemiyor musun?
Mehmet abinin kimse yok istemiyor.
Şşş. Bana bak. Dalga geçecek başka bir adam bul, tamam mı?
Konuş Mehmet abi, helal olsun sana.
Sa, buldun safı, saf buldun, saf insanı buldun.
Yok.
Dalga geçecek başka adam bulamadın sen.
Yok baba yok yok.
Yok yok abi, ben seninle dalga geçer miyim?
Dalga geçmiyor. Para ister misin diyor. Dalga geçmiyor.
Para ister misin diyorum.
Ben, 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 ben.
Kaç kaç lira? Kaç lira istiyorsun?
Dalga kötü, dalga.
He.
Yok, kaç lira istiyorsun?
İstemiyor, istemiyor. İhtiyacı yok Mehmet abinin kimsenin parasına.
İhtiyacın var mı paraya?
Senin paranı var ya.
İhtiyacı yok.
Senin paranı satın alırım ben.
He. Seni satın alırım.
Bak, bak,
Var mı sende hani?
Seni, seni Mehmet abi de seni satın alırım.
bak. Senin paranı ben satın alırım, seni de satın alacağım.
Hayır paran değil. Oo helal olsun sana.
Tamam, var mı?
Seni satın alırım ben.
Var mı? Var mı para?
Helal olsun.
Para var mı sende? Çıkar.
Şş, bana bak, bana.
Hani var mı? Var mı? Çıkar.
Mehmet abi para göstermez öyle herkese.
Bak, bak, akıllı, akıllı ol bakayım.
Göstermez mi?
Bak akıllı ol bakayım. Herkes para var. Sen hava mı atıyorsun?
He.
Pa para kime göster biliyor musun?
Hani tabii ben atıyorum.
Söyleyeyim sana.
Kime?
Söyleyeyim sana.
Söyle.
Vurma artık yeter. Yeter sinirlenme artık.
Yok yok.
Sinirlenme artık Mehmet abi. Gitti artık. Sen gerekeni söyledin. Doğru mu? Adamın üzerine saldırdı.
Peki.
Zor zapt ettik.
Evet, ben ayırdım. Ben tesadüfen
İçeri getirdik.
Ama sabah
geldim.
Hasan abi
kadar sen bir
Hayırlı
geldi sağ olsun.
köpeksin.
günler tüm dostlara, tüm arkadaşlara hayırlı günler diliyorum.
Allah razı olsun Hasan abi hoş geldin.
Mehmet Bey'i ziyarete geldim. Çok aşırı sinirlenmiş.
Hoş geldin. Evet, evet, evet.
Ben tabii Mehmet Bey'in şahsına güzel bir şiir besteledim.
Öyle mi? O zaman sakinleşsin abi.
Biliyorum sevgilim melek gibisin. Sesine benziyor o güzel sesin. Ahırdan çıktın çıktın. <laughs> Şimdi neredesin?
Oğlum.
Uzat dudaklarını öpeyim sevgilim.
<laughs>
Sırtını tımarlamaktan. O zaman baştan.
Değiş, de, baştan alalım.
Biliyorum sevgilim melek gibisin. Koyun sesi. <laughs> Olur olur. Koyun sesine benziyor o güzel sesin.
Hasan, Hasan'a da fenomen olacak adam. Ben size söyleyeyim.
O güzel sesin.
Biri videosunu çeksin valla videoları rekor kırar.
Ahırdan çıktın çıkalı şimdi neredesin? Uzat dudaklarını öpeyim sevgilim. Sırtını tımarlamaktan nasır tut ellerim.
Neresini?
Emret uğruna vereyim şu tatlı canımı. Dişi yılan gibi içiyorsun kanımı. Gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak. Her yerde sensin. Sen olacaksın. Maalesef koyun doğdun koyun kalacaksın.
Doğru. Olmadı bu.
Yani koyun anlamı koyunun sütü içilir, koyunun eti yenilir, koyunun postundan ayakkabı yapılır.
O zaman de Mehmet abi sen de koyun oğlu koyunsun.
Yok estağfurullah, ee, onu demek istemedik ama güzel anlamda söyledim ben bunu.
<laughs> Tabii. Abi koyunun neresi Hasan abi?
Ama ama bir dakika. E, şimdi Hasan Bey şöyle bir şey.
Buyurun.
Tabii konuş Mehmet abi.
Ha hani şöyle bir şey. Bu adam geldi beni kızdı diye burada.
Şimdi ona geleceğim.
Bir de, ama yanlış, bir dakika yanlış.
Bak yine yine oraya.
Neden yanlış? Bir dakika çıkacağım ben, neden yanlış? Lan kardeşim.
Ben bir virgül koyayım, önemli olarak bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
Buyur Hasan abi.
Aklıma gelmişken değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Öncelikle Ahmet Bey başta olmak üzere tüm arkadaşlarımızın hepsine selamlıyorum. Ve dün akşam e, YouTube'dan videoyu izlerken gerçekten samimiyetimle söylüyorum.
Aleykümselam abi. Estağfurullah.
Ahmet Bey yani beni çok duygulandırdı.
Abimsin sen.
O vatandaşın Cihangir Bey'e bir yıllık şey.
Cihangir abi bizim abimizdir abi ya. Günü donuyormuş abi.
Ben de inan onun için geldim. Bize düşen de bir görev varsa canı gönülden dedim.
Vallahi Hasan abi de sabahın, sabahın erkeninden gelmiş, arabayı park etti.
Şey bana bir kimse var mı sigara, sigara var mı sigara?
Bunu noktaladık. İkinci aşamaya geldik. Şimdi Mehmet Bey sabah vatandaş
Bir daha sigara versene.
Biraz yanaşır mısın Mehmet abi?
sinirlendirdi.
Mehmet abi biraz yanaşır mısın? Biraz yanaş abi.
Yanaş aşağı.
Yanaş abi.
Şimdi bak.
Biraz daha yanaş abi.
Şimdi arkadaşım.
Veysel abi sandalye gitsene ya.
Şimdi arkadaşım şöyle bak. Az, tamam.
Gaz, gazoz içer misin?
Ya hiç sorun değil.
Gazoz değil abi o ya.
Ya benim çayımda benim çayımda hiç sorun değil.
Mehmet abi.
Şimdi Hasan Bey şöyle bir şey.
Hasan abi, Hasan abi çay. Mehmet abi sen çayın orada.
Tamam.
Benim çayım.
O Hasan abinin.
Tamam. Şimdi Hasan Bey şöyle bir şey. Lan kardeşim. Ortada pul yok, yumurta yok, ortada bir şey yok.
Evet.
Bu adam içeriye kadar girdi. Orası bir bana para gösteriyor. Ben dedim ki, ben dedim ki, para bana gösterdi.
Buyurun.
Ha, aa, ama Ahmet gitti.
Şimdi
Kim haklı?
Sen haklısın abi.
şöyle bir şey var. Şöyle.
Yaptı burada ayıp, terbiyesizlik.
Kardeş, sen o soru zoruna gitmez mi?
Burada ayıp abi yaptı.
Şimdi
Allah sen gitmez.
Gider abi gider ya. Onu boğarım ya.
şimdi gelip
Bak gitmez mi?
Boğarım boğarım kim olursa.
gelip sen güzel bir insansın. Mekanın içerisine
Dur Mehmet abi, Hasan abi şey diyor dur.
Başladı.
mekanın içerisinde mekanın içerisinde tabii ki onun bu şekilde
Doğru, evet doğru.
Mehmet abi, Mehmet abicim.
davranması hoş değil.
Oraya kayar mısın abi? Görünmüyorsun abi, oraya kay, oraya kay.
Ya
Şimdi,
Ya Mehmet abi.
kamera gibi yerinde durmuyor. kırk beş lira bir sağ yapayım bir
<laughs> Şey deme.
şimdi bir dakika ya, bir
sol yapayım.
<laughs> Mehmet abi yerine gider misin abi biraz da?
dakika. Yok artık da çektiği kafamın içine mi sokuyor?
Abi bir şey olmaz, az gider misin?
Şimdi Hasan Bey şöyle.
Mehmet abi az da.
Yok artık buraya.
Ya öyle değil Mehmet abi ya, yapma ya.
Tabii nereye kadar gireyim?
Abi bak açıdan açıdan çıkıyorsun.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Şimdi Hasan Bey şöyle bir şey. Lan arkadaş.
Evet.
Ben bir fenomenim. Hani bir insan adı çıkaracak.
Hasan abinin lafı yarım kalmıştı. Türkiye diyordun Hasan abi. Türkiye mal olmuş.
Bak sen laf, laf vuramadım ben. Şimdi arkadaş bak.
Olsun.
Şimdi şöyle bir şey. Ben fenomenim. Ben kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. İncitmek de istemiyorum. Şimdi şöyle bir şey. Ben o insan kalbini kırarsam bir daha yüzüme bakmaz, bana Mehmet edemez. Doğru mu?
Doğru. Evet.
Mesela bayan olsun böyle erkek, erkek. Bu bayan için de geçirir, erkek için de.
Evet.
Güzel davransın, güzel olsun. Ben ona karşı güler yüzlü olayım.
Evet.
Ama baktım ki ben sinir ediyor. Bitti artık. Hatta ben, pardon. Ha, bitti artık.
Mehmet abinin işi olmaz.
Bitti artık, ben onunla konuşmam. Bak
Hasan abi saatler olsun.
Sağ ol abi.
terbiyesi gelirse konuşmam artık. Konuşmam.
Evet.
Böyle bir insanım.
Evet.
Güzel olsun, güler yüzlü olsun. E, ama efendi olsun. Efendiliğini göstersin.
Şimdi Mehmet Bey, halk sizi fenomen ettiyse, Ahmet Bey başta olmak üzere, Ahmet Bey başta olmak üzere, halk nasıl kaldırdıysa öyle de indirir.
Buyur. Tamam. Tamam.
Tabii.
Şimdi halkın içerisinde değişik değişik insanlar vardır. Sen de biraz tabii sınırı, bir dakika müsaade et.
Ama ama bir dakika. Tamam.
Sınırı aşmamak üzere.
Evet.
Ama bir dakika, ama bir dakika.
Bir dakika.
A, a, bir dakika, bir dakika.
O, bak
A,
Ama sen yanlış
Hasan abi
a, a, hayır
konuşuyorsun.
seni dinledi.
Bir
yanlış konuşmuyorum. Ha,
Hasan abi seni
ayağı, ha bir dakika.
hayır, hayır,
dinledi.
Ha bir dakika.
hayır, hayır, hayır. Kabul etmiyorum.
Ha ben bir dakika. Ha ben nereye indirecek?
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Ha ben ne?
Abi.
Kir, kir,
Şimdi bir şey diyorum bana neyse.
Hayır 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 hayır.
yok. Kirikoyla mı kaldırdılar sana?
Bir şey, bir şey neyse.
Değil mi? Onun için
Haklısın abi. Hal, halka saygıyı duymak, halka hürmet etmek lazım ama terbiyeli halka, iyi niyetli halka.
saygı duyan, tamam, o yaptığı çerçeveler içerisinde, sınırlar içerisinde.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Demek ki o vatandaşın yapmış olduğu saygı yaş çok büyük.
Şimdi halk halk
Ama yanlıştı.
Ben de onu izah ediyorum sen ama sen aklına ermiyor ki. Sen kafa,
Tabii Hasan abi, Mehmet
Tabii aklım ermez,
sen
abi onu söylüyor.
doğru.
kafan almıyor ki. Sen kafan almıyor.
Evet, evet. Doğru söylüyorsun.
Bunu izah ettim, sen kafan almadı ki.
Almadı. Evet, evet.
Ya Hasan abi de anladı, Mehmet abi de.
Sen hep bana diyorsun, hep bana diyorsun. Ben sana bir şey diyorum, sen başına.
Hayır. Hayır. Rabbena olur mu şimdi Mehmet Bey şimdi
Fatiha varken.
e, Fatiha varken bir Fatiha okuyalım Mehmet geçmişimize.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buyur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Errahmanirrahim. Melik yevmiddin iyyâke na'budu iyyâke nestaîn. Ehdina sıratı müstakim sıratı lezine en'amte aleyhim gayrul mağdubi veladdallin. Buradan buradan bütün ölmüşlerimize Allah kanı kanı rahmet
Amin.
Amin.
nur içinde yatsın.
Yalnız sen e, bir şey merak ettim.
Söyle.
Dua okurken sinyal yapıyor senin gözün. Niye acaba?
Öyle değil. Öyle değil. Senin gözün, senin gözün sinyal yapabilir ama ben yapmam.
Yok ben hayatta yapmaz. Abi öyle değil. Para alıyor böyle sağ sol böyle sinyal yapıyor. Bir şey yaparken tak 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 sinyal yapıyor. Ne, neydendir bu? Bana söyler misiniz?
Tik var, tik tik Hasan abi, tik var.
Öyle bir şey yoksa sana öyle, sana öyle gelir.
Bana öyle geliyor. Tamam.
Sana öyle gelir.
Tik var, tik Hasan abi.
He, tamam.
Sana öyle gelir, öyle bir şey yok.
He.
Tamam.
Belki sen verebilirsin sinyal ama bende öyle bir şey yok.
Anladım.
Ben e, şu amaçla senin yüzüne bakarım. Bak mesela Ahmet Bey'in yüzüne bakarım.
Mehmet abi çayını verir mi? Çayını verir mi?
Şöyle, şöyle bir şey. Parayı, parayı seyrederim, Ahmet Bey'in yüzüne bakarım. Kuşlara bakarım.
Kuşlara mı bakarsın?
Helal olsun sana.
Ahmet'in yüz, Ahmet Bey'in yüzüne bakarım, senin yüzüne bakarım. Böyle parayı seyrederim.
Güvercinleri seyrederim.
Seyrederim. Benim insanlara işim olamaz.
Olamaz.
Olsa olsa bıldırcana bakar.
O, o yüzden bak. Bak o yüzden ben o tarafa bakmıyorum ben. Bana ne?
Evet. Evet. Gel abi şöyle otur gel. Şöyle şöyle Allah için gel.
<laughs>
Yok.
Yok canım daha neler. <laughs> Lan kıçımın tövbe estağfurullah tövbe.
Yok yanlış anlama.
Yok artık daha neler he.
Masaya otur diyor abi.
Bize nikah düşmez baba ya. <laughs> Bize nikah düşmez. Ondan sonra bu e, pijamam vardı geçen seneden kalma.
Yok estağfurullah abi, estağfurullah.
Pijamayı kestik tam birini bir yere, birini oraya. O şekilde abi.
Anladım abi.
He abi durum böyle.
<laughs> İyi abi.
He Ahmet
Güzel.
Şimdi e, e, Hasan Bey.
Bey.
Şöyle e, estağfurullah.
Efendim Ahmet Bey. Şey pardon Mehmet Bey.
Estağfurullah rica ederim. Şimdi Hasan Bey şöyle bir şey. Paramız olsa olmasa biz yine arkadaşız. Ama efendi olsun. Bak, bak ben ne diyeyim sana.
Evet.
Paramız olabilir, olmayabilir. Ama bu adam ne yaptı?
Evet, evet.
İçeriye kadar girip terbiyesizlik etti bana.
Evet.
Ben de ona aynen geri lafı soktum ben. Aynen lafı onun ağzına soktum ben.
Evet.
Ne yapmak?
İyi yaptın Mehmet abi.
Aşırı.
Aynen, aynen lafı ben onun ağzına soktum. Ben dedim ki parayı bana gösterme, or orospuları göster. İyi yapmadım mı?
Çok iyi dedim Mehmet abi.
Evet, çok iyi yaptın.
O
Çok iyi yaptın.
Lan abi bir şey var ya.
konuda iyi bir yere değindin.
Bir söylemesi ayıptır. Yani denmez böyle şeyler.
Hasan Bey, ama Hasan Bey. A, ama
Yani kenara geçip birisine şey yapsak bile kenardan şey yapıp o şekilde para veriyor.
Hasan abi sen öylesin evet.
ama ama bir dakika, ama bir dakika Hasan Bey bir dakika.
Yani
Ama bir dakika.
Hele e,
E, baş tacısın. Ama herkese para var. Bana ne gösteriyor?
doğru söylüyorsun. Sen de aslında para baba.
Mehmet abi de var, gösterdin mi?
Mehmet
Yok.
Ha bak bak gösterdim mi?
Bey para babası aslında. Para babası.
Kesinlikle abi.
Bak ben de para ama abi gösterdim mi bana parayı?
Göstermiyorsun abi.
Abi canım bir şey var ya.
Evet.
Mehmet abi sen o konuda çok namussuzsun.
Bak Hasan Bey ben gene onun aklına bakmayayım.
En güzel, en güzel.
Ya bu gene büyük benden kalsın, ben onun aklına bakmayayım.
Büyük Allah'tır tabii ki.
He.
Sen bir fenomen olarak, sen bir güzel biraderimiz olarak
He. İşte he. Tamam. Tamam. Gene benim aklımdan bakmayayım. İstersen orduyu getirsin buraya. Bana sökmez. Yazmaz bana. Orman ordusu şey yaz, sökmez bana burada. Bana yazmaz. Yazmaz burada.
ne demişler? Keskin sirke küpüne zarar.
Yazmaz. Orduyu da yazmaz.
Küpüne zarar öyle değil mi abi?
Kesinlikle abi. Kesinlikle Hasan abi.
Hasan Bey, kimse kralı, kimse kralcık da değil.
Evet.
Allah baki Allah'tır.
Evet.
Bana böyle havama atmasın. Şekilde yapmasın.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Yok ben bir şey yok ki. Ben, inan ben bir şey yok.
Evet.
Ben sinirlenmem. Ama belki şakadan, şakadan verdim.
Şakadan şaka senin sevdiğinden.
Sevdiğinden
Bu şaka tabii.
Ama Hasan abi şimdiye kadar yüzlerce sana para verdi.
ne var bunda?
O şaka mahiyetindeydi.
Ya abi bu şakadan verdi ne olmuş?
Bu şaka mı abi? Tabii.
Ben de tuttum gece yırttım attım.
Tamam, iyi yaptın, iyi yaptın.
İyi, iyi yap.
Dün tuttum ben bakalım vereyim ona.
Mehmet
Ben günah mı gireyim?
<laughs> Zaten üstünde ya, üstünde, üstünde geniş,
Allah aşkına abi, <laughs> abi saçmalığa bak.
geç, geçersizdir yazıyor.
Ben o bakkala verdim saçmalığa bak ya.
üstüne, üstüne geniş puntla yazıyor zaten.
Abi Hasan ben neden yırttım biliyor musun?
Geçersizdir diye.
Ben bakkala...
Has, Mehmet abi kim kilolu?
Yanlışlıkla tabii tabii tabii. Şimdi e, şöyle,
Aynen. Ne kaç kilosun sen?
Dur Hasan abi büyüdüm Hasan.
Kaç kilo?
ben yüz otuz kiloyum.
E, e, ben e, bir dakika.
Mehmet abi senden zayıf Hasan abi.
E, yüz otuzdu, yüz yirmi beşe düştü.
yüz yirmi beşe.
Şey, e, şu an bana yaptı.
Evet.
Dört şey, e, dört ne? Dört, ha, işte kova var bu kova.
Leğen.
Dört tane böyle döküldüm.
Leğen içinde mi banyo yapıyorsun Mehmet abi?
He, yok, yok, ha bunun gibi işte.
Leğen içinde mi?
Kova kova yani.
Kova. İşte bunun gibi.
Kovanın içinde. Anladım.
Ben bunun gibi evde kova var. Böyle iyice döküldüm.
Evet. İyi yaptın.
Şey kovası, vilada kovası.
Saatler olsun.
Vilada kovası bu.
Abi ne biliyorsun işte temiz şey. Bunun gibi bunun gibi.
Ne bileyim bu, bu vilada kovası kovası abi.
Şey işte bunun gibi temiz.
He vila, vilada da mı yıkanıyor?
He.
E, öyle mi?
Şey var. Şey var ayrıca.
Telefon.
He telefon mu var?
İyi.
Gerek yok ben tasla böyle iyice döküldüm.
A,
Ben
Şimdi ye,
telefondan az gelir.
tasla doldum döküldüm.
şimdi telefona konuşur mu aynı zamanda duş alırken?
Temiz ama temiz. Hani bir dakika, bir dakika.
<laughs> Yağmur duası mı söylüyor?
Ahmet Bey, hani bir arabayı böyle yıkarlar ya. Onun gibi yıkandım. Ne var bunda?
Ne diyor? Fırçayı vuruyorlar yani. Fırçayla. Fırça mı vuruyorlar?
Nasıl?
Efendime söyleyeyim. E, durum bu şekilde. Mehmet Bey çok eski yıllar önce tanırım.
Şimdi e, doğru doğru.
Evet.
E, doğru. Şimdi Hasan Bey şöyle bir şey. E, tabii baş tacısınız. Biz yine kardeşiz de. Ben kolay kolay sinirlenmem.
Tabii tabii. Evet, ama demek ki vatandaş evet.
Ama, ama şey, yanlış yaptı.
Haddini aştı. Haddini aştı.
Bence çok ayıp bir şey. Çok ayıp bir şey. Çok terbiyesizlik etti.
Evet, evet.
Çok yani çok terbiyesizlik etti ben yani. Ayıp.
Sen yine sabırlı ol Mehmet abi. Sabır çok güzel bir şey.
Tabii tabii.
Ama tamam da.
Sabır güzel bir şey. Şimdi ona bir tane vursaydın, ölseydi, cezaevine gitseydin daha mı iyiydi?
Ya peki. Değil. Peki bir dakika ben de bir şey diyeceğim.
Buyur abi.
Yani iyi. Ben böyle yapayım o bana, bana dövüşür mü?
Hayır, hayır,
Ha bir bak
Hayır, hayır.
fırsat vermek yok.
baba. Ha ben böyle yapayım bana tokat atsın.
Abi öyle yok, öyle yok.
Var mı böyle bir şey?
Olmaz, olmaz. Öyle kimi
Ya bak değil mi?
Ay ben
tokat abi?
Kalp değil mi?
ben diyorum ki muhatap olma. Anladın mı?
He. Şey hani derler bir atasözü. Benim anam sikir, onun anası gitsin.
Ya öyle bir atasözü yok. Sen uydurdun ya. Öyle bir atasözü yok. Benim anam ağlayacaksın, onlar nasıl ağlasın?
He.
<laughs> Atasözü bu.
<laughs>
Sen
Değil mi?
Aynı, aynı anlama geliyor.
de Mehmet abi, o senin söylediklerin Mehmet abi dede söz, dede sözleri.
Abi bir şey var ya.
Şimdi atalarımız farklı.
Şu adam mekana kadar gidiyor, bir şey yapıyor, erkeklik yapıyor. Bir erken diye erkeklik yapıyor. Var mı öyle bir şey ya?
Yanlış.
Hasan'a buradan videomuza katıldığınız için, aramıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben rica ederim. Ee, sağ olun, var olun.
Bizleri, bizleri mutlu ettiniz.
Estağfurullah, estağfurullah sizin gibi dostlarla e, her zaman görüşmek, her zaman oturmak, her zaman çay içmek isteriz.
O, o güzellik, o güzellik sizlere ait.
Sağ olun, var olun, eksik olmayın.
Allah razı olsun. Sen sağ ol.
Sen sağ ol.
Tüm dostlara da, takipçilere de selam ediyorum.
Allah senden razı olsun.
Ee, gerçekten e, beğeninizi unutmayın değerli dostlar.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim.
Allah herkesin işini gücünü rast gelsin. Hoşça kalın.
E, bir de Hasan Bey, e, Hasan Bey.
Mehmet abi kapanış alalım.
E, Hasan Bey, e, ekran çift tıklasınlar, bir, ben size bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Sen söyle.
Abi üç kere tıklasalar ne olur?
Yalnız bir de bir, bir şey diyeceğim.
Tabii.
Gerçekten para hak edilen kişiye verilsin.
Tamam.
Evet.
Onu da söyle.
Bunu aynen şöyle.
Söyle abi.
Temiz kalpli hak eden kişiye para verilsin.
Arkadaşlar inan hissetmiş oldunuz.
Kötüye verilmesin bu yüzden. Ha, ama, ha, ha, ama hissederek
İçinizden kim geçiyorsa ona verin.
Yok.
versin.
Hissederek.
Hissederek ama düzgün versin.
Tabii.
Evet.
Mehmet abiye versinler.
Hissederek düzgün versin.
Evet.
Parayı kim hak ediyorsa ona versin.
Sen hak ediyorsun Mehmet abi. Sen hak ediyorsun.
Bence de.
Sen hak ediyorsun.
Bence de.
Tabii.
Evet. Doğru. Doğru söylüyor.
Dur.
Evet.
Vallahi diyorum. Bence evet ben evet.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Bir kapanış yapar mısın?
Evet gerçekten ben ben hak ederim ben. Ben hak eden kişiyim ben.
Evet. Tabii tabii hakikaten işte.
Hadi güzel bir kapanış istiyoruz Mehmet abi.
Aslında para ben, ben
Ayağa kalkalım.
Ayakta yapalım öyle mi?
Ee, evet.
İyi hadi. Elini de ver.
Dostluk, dostluk.
Tamam ya bak ben ne dedim sana?
Ee, <laughs> oradan belediye başkanı yaparız.
Tamam. Tamam e, bir de e, tamam. Bir de Hasan Bey sen, benim senden bir ricam var.
Estağfurullah.
Şu insanlar şöyle bir tefesi bakmasın. Bir şey gibi bakmasın. Neyse.
Şimdi şöyle ki izahatta bulunalım. Kısa olarak tabii ki Ahmet
Tabii estağfurullah.
Ben söylemeyi söylemek istedim.
Bey de e, Mehmet Bey kalbi de güzel.
Buyur. Başla.
Kalbinin güzelliği maşallah bakın yüzüne de
Evet.
Tombiş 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 tombiş.
vurmuş. <laughs> E, gerçekten e,
Dur. Ama ama
Benziyorsunuz abi birbirinize ha maşallah.
yok e, teyzemin oğlu.
Öyle mi? <laughs>
şimdi Hasan Bey güzel baksın ama güzel baksın.
Teyzemin oğlu. Tabii tabii.
Ama düzgün baksın.
Şaka her şey bir kenara. Allah herkesin işini gücünü rast gelsin.
Amin.
Evet öyle
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Ben de çok
Biz
evet.
teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
Suratı duvar mahkemesi gibi bakmasın bile.
Ee, aynen.
Sen de buyur.
Mehmet Bey'i de üzmeyelim. Gerçekten üzmeyelim.
Çünkü bir zaman ben babam da öyle baktı.
Evet.
Neyse buyur abi.
Arkadaşlar evet.
Evet. Arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağ ol arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Evet. Ekranı çift tıklan. Like ve beğeni atmayı unutmayın.